Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Barbie koleksiyonumuzu göstereceğiz. O zaman hadi başlayalım. Bu bizim birinci Barbie'miz. İlk aldığımız Barbie değil ama bu da bizim bir Barbie'miz. Kıyafeti mor şeklinde, saçları örgü. Bu şekilde bir Barbie.
Bu da böyle bir Barbie'miz. Böyle pembe bir elbisesi var, kabarık. Bence çok güzel bir Barbie. Böyle saçları da örülmüş. Bu da böyle bir Barbie.
Bu da bacağı yok ama yine de bir tanesi bile var. Kıyafetini kendimiz yaptık. Saçları mor. Yine örülmüş. Çok tatlı bir bebek bu da. Bu şekilde.
Bu da Cinderella bebeği. Hem saçından anlayacağınız üzere hem de kıyafetinden anlayacağınız üzere bir Cinderella bebeği. Böyle çok güzel bir bebek.
Bu da yine botları olan, yani ayakkabısı olan tek bebeğimiz bu. Diğer ayakkabıları yok. Böyle çok güzel bir üstü var. Bayılıyorum buna. Bir tane kolu yok ama olsun. Saçları da toplanmış. Çok güzel bir hoş bebek.
Bu da böyle bizim ilk biraz teni kara Barbie'miz. Bu şekilde bunun da spor ayakkabıları var. Ve bu da onun kendi elbisesi bu şekilde. Saçları bile yani siyah.
Ve bu da bu şekilde bir Barbie. Dantelli muhteşem bir elbisesi var gerçekten. Şuradaki bebekle aynı ama birazcık yüzleri fark ediyor tabii ki. Makyajları farklı. Dantelli çok hoş bir bebek.
Bu da aynı onun elbisesi gibi bayağı kabarık pembe bir elbise. Bunun da saçları çok güzel. Aslında bunun da saçları siyah ama birazcık da yeşilleri var. Bu şekilde çok güzel bir bebek.
Bu da aslında o daha deminki bebeğin kıyafeti ama biz buna giydirdik. Bu benim en sevdiğim bebeklerimden birisi gerçekten. Bu bebeğimi çok seviyorum. Çünkü vücudu çok güzel, garip, yani <clears throat> sağlam bir et bebek. Daha sonra yüzünü, makyajını ve saçını çok seviyorum. Tek kolu vardı ama geçenlerde koptu. Bu çok eski bir bebek maalesef. Yine iyi dayandı diye düşünüyorum.
Bacakları bükülüyor.
Çünkü buradaki çoğu bebek çok eski bebekler.
Bu da bence çok tatlı bir bebek. Hem saçları olsun hem de elbisesi olsun. Ve bunun elbisesini ablam kendisi yaptı. Ya çok güzel bir elbise oldu bence. Ben bu bebeği çok beğendim.
Burada da yine bacağı yok ama saçları Rapunzel gibi upuzun olan bir bebek var. <laughs> Tek bacağı yok ama yine oynanabiliyor. Bunun yüzü de bu şekilde. Saçları Rapunzel gibi upuzun. Çok güzel bir bebek.
Bu da böyle elbisesi çok yumuşak. Çoraptan yapılmış bir elbise. Bu da böyle. Bu da birazcık o bir önceki Barbie'ye çok benziyor. Böyle bunun saçları da birazcık örülmüş.
Bu da diğer bir Barbie bebeğimiz. Bu da bu şekilde yüzü. Saçları kısa ama toplanıyor. Elbisesi muhteşem. Bembeyaz bir elbisesi var. Böyle çok güzel bir bebek.
Bu ablamın bebekliğinden beri olan bir bebek. Yani bizim ilk Barbie bebeğimiz. Bu şekilde bez bir bebek ama çok güzel, her hareketi yapabiliyor. Ve ablamın yani 1 yaşından beri var.
Ve Barbie'lerle aynı boyutta. Yani göstereyim sizlere. Barbie'lerle aynı şekilde oynayabiliyoruz. Sadece tek farkı bez bir bebek. Bu da bizim diğer Barbie bebeğimiz. Bu da bu şekilde bir bebek. Gördüğünüz gibi buraları biz kendimiz küçükken kalemlerle yapmıştık. Onun haricinde saçları kısa. Elbisesi yine kendimiz yaptık. Bir tane bacağı yok ama kendisi çok güzel. Saçın şurası da pembe, gene biz yaptık.
Bu da bizim <clears throat> gelin Barbie'miz. Bunun saçları küçüklüğümüzden beri hiçbir kere olsun bozulmadı. Hep bukle bukleydi böyle. Bu şekilde bir tarafı öne bir tarafı arkaya gelecek şekilde duvağı var. Ve elbisesi de bu şekilde bir gelin Barbie.
Bunu Cinderella bebeğimizle beraber almıştık. Bunun saçlarında da pembelikler var ama gözükmüyor. Tek kolu yok. Pardon, kolu varmış. Yine elbisesini kendimiz yaptık. Normalde bunun vücudu bu değil ama bunun vücudu kırıldığı için biz de buna taktık. Böyle bir bebek.
Bu da yine saçları mükemmel olan, benim çok beğendiğim bir Barbie. Bunun da elbisesi bu şekilde, bu bebekle aynı elbiseyle. Ve gerçekten bence çok güzel bir bebek.
Evet. Bu da şimdi hemen size göstereyim. Şuradaki yeşil bebeğin aynısı ama suratı farklı. Bunun da yine iki kolu koptu. Maalesef ki suratı falan çok güzel. Bu mor elbise de buna çok yakışmış.
Bu da bu şekilde kötü etli bir Barbie. Yani ne oturabiliyor ne bir şey yapabiliyor. Yani bunun elbisesi bu. Saçları da böyle ama kötü bir etli ama yine de oynanabilir. Kolları da yok.
Şimdi sıra Chelsea bebeklerde. Bu bacakları olmayan bir Chelsea bebeğimiz. Yine kıyafetini ben kendim yaptım. Saçları toplu ve çok tatlı bir Chelsea bebeği.
Bunun oynanması çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu bir Elsa bebek ama gerçekten yani bayağı sağlam bir bebek. Bayağı da büyük bir bebek. Bu biraz büyük bir Chelsea.
Skipper olabilir. Bu da kıpkırmızı saçları var. Bunun saçlarına bayılıyorum. Deniz kızı Ariel'e benziyor bence. Ondan sonra bu da yine aynı, onunla aynı boyutta. Gözleri falan, saçları daha canlı bir renk ama kamerada öyle gözükmüyor. Çok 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 güzel bir saçları var. Bayılıyorum bu bebeğe.
Bu da arkadaşlar ben küçükken boyamış olduğum bir et bebek. Bence çok güzel bir bebek bu da. Ben yine bunu çok seviyorum. Bu şekilde oturabiliyor. Bir et bebek.
Bu da yine skipper olarak kullanabileceğimiz bir bebek. Bunun masmavi saçları var ve saçları uzun. Kıyafetini ben yaptım. Kıyafetini çıkartmıyorum çünkü bunun kıyafeti kayboldu. Normal Chelsea bebeğinden daha uzun ve çok güzel bir bebek.
Bu da arkadaşlar yine bir Elsa bebeği. Bu sefer bu biraz daha ince bir Elsa bebeği ve tam benziyor. Yine ben de bunu çok seviyorum arkadaşlar.
Bu da Anna bebeği. Kıyafeti yok ama biz kendimiz yaptık. Bu da bir Anna bebeği. Çok güzel bir bebek.
Bu da yine bir Anna bebeği arkadaşlar. Bizim Elsa ve Anna bebeklerimiz çok fazla. Bunun saçları böyle ama elbisesini yine kendimiz yaptığımız bir bebek.
Bu da normal Chelsea'lerden küçük olarak, tombik olarak kullanabileceğimiz bir bebek. Bunun suratı birazcık garip, cadıya benziyor. <laughs>
Bu da arkadaşlar işte gerçek bir Chelsea bebeği gibi. Sadece saçları pembe ama çok benziyor ve çok güzel bir bebek. Yine bunun elbisesini kendimiz yaptık.
Burada da yine elbisesine bu olmayan ama böyle yaptığımız bir bebek. Normalde elbisesi arkaya geliyor. Bunda saçları mavi, şu gösterdiğimin kardeşi olarak kullanabiliriz. Masmavi ikisi de. Bu da Chelsea bebeği ve çok tatlı bir bebek.
Bu da arkadaşlar tombik bir bebek. Aynı o cadıya benzeyen bebeğimiz gibi. Çok tombik, elbisesi de örgüden ama çok güzel. Evet.
Bunu da Barbie'lerin yanında kullandığımız bir ponimiz. Pembiş, çok ama çok tatlı.
Bu da ikincisi arkadaşlar. Çok güzel bu da. Ben bunu yine çok seviyorum.
Burada da kafası olan ama vücudu olmayan bir bebek var. Biz bunu model olarak kullanıyoruz. Saç modeli.
Bir de arkadaşlar bu da gerçek bir miniş bebeği. Bakın böyle kafası oynayabiliyor. Gerçek çok güzel bir miniş bebeği. Bunlar da arkadaşlar tek parça, yani bacakları olmayanların falan vücutları var. Burada da bir tane kıyafet var. Bunu da göstereyim sizlere. Şu şekilde bir kıyafet. Böyle.
Evet arkadaşlar, bizim Barbie'lerimiz bu kadar Barbie'lerimiz var.
Evet arkadaşlar.
Daha çok vardı ama kayboldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.